Galiba başladı. Başladı değil mi? Evet, başlamış. Ah! Aa! Yalnız kurt. Ama yalnız kurt değil. Öldüm. Evet, öldüm. dört üç. Evet, Titan Mert'ten herkese selam arkadaşlar. Bugün ha? Suratıma bak ne güzelim. Neredesin? Dur, dur, dur. Ben niye pipisine sıkıyorum? Kafasına sıkmam gerekiyor. Değil mi? Kaybettim. Evet, ben bir tane Nesquik avuçlayıp geliyorum bir tane. Evet, Nesquik aldım. <laughs> Ağzıma kıl çıktı. Ağzıma kıl kaçtı. Evet. Uzun süredir video çekmiyordum. Hayır. Neyse. Ee, arkadaşlar birinci yıla özel bir video çekmiştim ama ne yazık ki gitmemiş. Bu videoyu çektikten sonra e, tekrar yükleyeceğim. Bu günün birinci videosu. O birinci yıla özel video da ikinci videosu olacak. Brawl Stars'la ilgili olacak burada. Evet. Çok spoiler vermiyorum. Thomas. Evet. Pompalı çok önemli. Çok güzel vuruyor. Ben şöyle yapsam. Heh. Nereden çıkıyor? Nereden? Gel lan. Niye saçın? Hadi. Hadi. Hadi gel, neredesin? Şurada. Lan kafa. Ne ya? Bildir. Ya bildirelim. Ah, adam karşıda, gördüm gördüm adamı gördüm adamı gördüm adamı gördüm. Aha. Ah, işte bu. Hayır. Of. Oh, öldürdüm. Ha, korktum. Rahat olmam gerek. Tamam. Oğlum bu oyun çok zor.
Attım. Nerede adam? Adam nerede? Korkuyorum. Nereden biliyorsun? Ah! Ay şurada. İşte budur. Kafadan vurdum. Efsane oynuyorum değil mi? Yani en iyi oyuncusuyum. Oradan mı sanki? Dur. Oy! Ah, dur. Nereden sıktı? Ay işte dur. Aa! Aa, gel. Şurada şefersiz. Hayır. Ay sıkıştım. Neredesin? Ha burada. Oh, dur. Pro. Pro baba pro. Ya. Şunun yerine ben güzel vuran bir silah alabilir miyim? M P beş. Aa, ha? Hmm. Gel lan seni M P beş ile öldüreceğim. Neredesin? Lan neredesin? Neredesin? Aa şurada. Öl artık şerefsiz. Öl lan. Of be. Şerefsiz. Arkadaşlar size iki tane günah olmayan küfür söyleyeceğim. Mesela çok sinirlendiniz, küfür etmek istiyorsunuz ama küfür edince de günah olacak ya da annenizin yanındasınız, yani korkuyorsunuz. Ee, şöyle yapabilirsiniz. Birincisi sıçtır git. İkincisi, bunu arkadaşımdan öğrendim. Arkadaşım bir güne e, küfür edecek ya sıçtır git demişti. Neyse. İşte o ikincisi de e, şey neydi o? E, e, şerefsiz. <laughs> İkincisi şerefsiz. Şerefsiz demek yerine şerefsiz diyorsunuz. Diğerine de siktir git demek yerine sıçtır git diyorsunuz. Hem günah olmuyor hem de sinirinizi alıyorsunuz. Bence çok güzel. Ben hep söylüyorum. Biraz gülüyorlar ama anlamadım ben de neden güldüklerini.
Yalnız kurt oynamasak mı? Ekip çarpışması. Oynayalım. Oğlum ne oluyor? Rastgele şerefsiz. <coughs> Ah. Çok yaşa diyelim ya. <laughs> Başlıyoruz.
We all deserve the truth.
Lan? He. Bakın arkadaşlar. Aa, şurada uçak var. Ah. Ben bir Nesquik daha bu şuraya geliyorum. Yardım. Asım'ı yapacağım. Nasıl ama? Hmm. Çık maçtan çık. Arkadaşlar neden çıkıyorum? Çünkü Desert Eagle yok. Ben onunla çok iyi oynuyorum. Tekrar gireceğim. Eğer bu sefer de olmazsa tekrar çıkacağım. Sonra tekrar gireceğim. Eğer bu sefer de olmazsa tekrar çıkacağım. O, o ana kadar gireceğim. Çıkacağım. Gireceğim. Yoldaşımız. Ah! Lan! O ses ne? Lan! Hadi hadi hadi. Ha tam destek var bu sefer. Ne yapıyor bu mal? Ha, az önce yere. Gel gel üstüme gel. Lan üstüme gelin. Birinin, biriniz gelsin lan üstüme. Hadi lan biriniz üstüme gelsin. Ne yapıyorsun lan? Oha bayılttım. O kadar üstü basamazlar değil mi? Daha maçın başındayız. Ne sıkıyorsun sen?
First blood.
Şuraya sık. Nereye sıkıyorsun? Anlamadım. Nereye sıkıyorsun?
Help me!
Aa, help mi diyor? Bunu ne alacağım?
Help me!
Ha, tamam. Hayır hayır hayır, ben niye aldım onu? Teşekkür.
Double kill.
Double kill.
Git ne olmuş? Neyse bu çok gerek kalmadı. Zaten Desert Eagle alacağım ben, niye kafasını yaşıyorum? Desert Eagle. Eagle. Bir de şunu alak. Evet. Bu P U B G'de e, içeride içeride sıkıyor ama burada de, öyle değil. Lan yürü git. Oğlum başımızın sıkıyorsun şu an. On sekiz lira. Aa, Allah çıkamıyorum. Aa, çıkmak istiyorum. Çöpün içinde ne var? Hiçbir şey, hiçbir bok yok lan. Evet. Desert Eagle Show. İzleyin ve öğrenin kankiler. Oradan çıkacak. Şuradan tam işaret ettim ya. Oradan. Kesin oradan biri çıkacak. Çıkmadı. <laughs> Dur harita lazım bana, harita lazım. Ha şurada. Aa! Ben bir şey yapmadım. Desert Eagle'ın gitmesine izin veremem.
First blood.
Hadi öldürün ya. Tamam. Tamam. Hayır lan. Öleceğiz, kaybediyoruz. Adam nerede? Ay şurada. Korkunla şerefsizler. Ne?
Double kill.
Ben bir Nesquik daha avuçlayayım. Oğlum nasıl ya? Nasıl ya?
Triple kill.
Evet. Ee, M P beş alacağım, boş verin. Hı? Şunu şuraya koyalım ya. Mobizeni açmaya üşendim arkadaşlar. Direkt buradan açtım. Sen döverim. Av, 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 av. Şuradan gideceğim.
Orada adam.
Blood.
Ha, dur kitlerini ben alacağım. Kit. Şurada vur. Ya ben onu görene kadar, sıkana kadar ölüyor. Haritaya bakmak için sırf fark etmeyi butonunu geriye çektim. Hile.
Help me!
Aa, bu benim takım arkadaşım. Aa. Bu benim takım. Neyse beğenelim de. Motivasyon. Ben diğerini istiyorum. Heh, beğeneyim seni.
Double kill.
Bir de şey yapayım. Ee, kötü niyetli davranış. Heh. Herkesi bildiriyoruz ki. Pompa K yap. Hadi birisiyle pompa K yap. Hi. Nereye gidiyorsun? U M P'yi al, U M P'yi. U M P ile oyna. Diğerini diğeri çöp. Yumrukla oyna. Ha, U M P tamam. U M P'ye geç. Döverim seni. Ump. Adam nerede? Orada, orada, orada vur, vur onu. Uuu, camda, camda, camda lan, camda vursana. Camda. Ha, camdan çekilmiş. Kesin evden çıkacak. Şurada çıktı, çıktı. Bomba attı gerizekalı, kaç. Sen mi attın o mu attı? Ama nereye? Duvar dibinde. Vur. Pro. Baba pro.
Triple kill.
Noob. Gerizekalı bot. Bot ya, yemin ediyorum bot. Hiçbir şey, bir şey beceremiyor. Evet. Sadece bir tane pompalı. bin dokuz yüz lira. Bu doğrudur. Karşım bana bir şeyler alabilir misiniz? Ne alabilirsiniz? Hiçbir şey. Sen de verme. Gel. Gel üstüme gel. Gel lan. Gel lan. Ne yaptığımı anlamışsınızdır. Anlamayın ya da vazgeçin. Anlamayın. Burada kalacağım. Sonuçta duvarlar saklanmak içindir, değil mi?
First blood.
Ben öldüm, öldüm, öldüm. Ben mutluyum. Oy. M P beş alır. Allah Allah. Ya da M iki. Aa, aldı adam ya.
Double kill.
Triple kill.
Ya ama ben de öldüreceğim ya. Var zıplasaydım. Aman çok verdi, aman çok verdi ya. Şu gizemli kutuyu açayım. Aha seviye üç kas alırım. Alırım. Bu var iki tane. Bir tane de ona flash, bir tane yelek. Kaskım zaten var. Bomba. İzle şimdi. İşkence ki. He. Canları. Uy. Aha canı gidiyor. Oy oy ölecek. Şimdi şöyle dursun, ben de zıplayacağım. Heh. Evet gençler, söyleyin neredeler? Göz ego. Aa uçtu. Aha.
First double kill.
Bayıldım onlar bayıldı. Ya sizler ben bayıldım. Ya kazanıyoruz ya, ben kazanmak istemiyorum. Ay. Evet bu son maç. Eğer kazanırsak. Gidiyoruz. Tamam. Sen de flash, bir tane de bundan. Dört tane bundan. Tamam dört tane bundan. İyi oldu. Tamam. Şunu şöyle şuraya koysak. Koy. Ya! Malım ben. Oyun dondu yanlışlıkla iki tane koydum. Bak şakasıza bak. Bak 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 bak. Lan vuracaktım. Nereye kaçtı şerefsiz? Şurada şerefsiz. Sana. Şurada şerefsiz çıktı.
First blood.
Hayır. Neredesiniz ama? Aa orada şerefsiz var. Başka yerde yok mu lan?
Double kill.
Ya ben de öldüreceğim. Bana da bırak. Geliyorum lan oraya. Geliyorum lan. Burada bir tane şerefsiz var. Mesela ben şunu unuttum. Ufuk aşısı işte budur. Şunu da atlayayım. Sağlık kit işte budur. Hayır. Hayır ölemem ölemem ölemem. Çok fazla işim var, ölemem. Kullan kullan. Hayır hayır hayır. Hayır. Görüşürüz.